Selamünaleyküm sevgili arkadaşlarım, sevgili takipçilerim. Hayırlı bayramlarınız olsun. Arkadaşlar bizde burası kurban alanı. Burada bugün en az yüz tane hayvan kesilecek arkadaşlar. Çok kalabalık bir yer. Daha bura bir bölümü. Gazi laylon getirdim, terazi getirdim, nacak getirdim.
Ney ney ney? Hangi dayı? O simentel inek. Şunu sal da şunu sal keseyim.
Hadi la bayram bizimkini de getir hadi.
Baba. Baba.
Evet, kepçeye getir evet.
Baba. Bu tutarsa bizi kaldırsa.
Öbür kepçe mi gelecek?
Yusuf ha. Hadi bir şey getir.
Selamünaleyküm sevgili takipçilerim, sevgili sevenlerim. Biz kurbanımızı kestik, parçaladık. Şu anda bölüşme aşamasındayız.
Ateşi yabancılar yaktı.
Ateş mateş yakamadık arkadaşlar. Mangal getirip de şurada bir piknik yapmadık. Gerçekten o işi biraz ayıp ettik.
Çek, hep aynı tartacağım.
Şu Mustafa Demirbaş arkadaşımız, bu olmasaydı biz bu kurbanın içinden çıkamazdık. Mustafa Demirbaş arkadaşımız gelmeseydi
Demir başlasın bırakın yapacağım.
biz buradan akşam anca çıkardık. Yine sağ olsun.
Siz sağ olun, siz sağ olun. Hadi. O hep beraber oldu ya.
Kutusu şu yana çekil de Mustafa abin çıksın bir.
Emrah olmayaydı kesemezdik.
Mustafa Şakbay'ı kaldır hele.
Baba, Emrah baba olmayaydı, susuzluktan ölecektik biz.
Vallahi bak. Emrah baba sağ olsun e, kolamızı pastamızı getirdi. Tırcı Emrah'ımız var bizim bir tane. Nerede lan Emrah, gel buraya.
E düşünüyor, mazot kaç lira oldu diye.
Mazot düştü, beş lira gitti diye düşünüyor.
Emrah, mazotu düşünme, yerin düşecek o.
Düştü. Düştü la.
La düştü. La düştü di.
Emrah gel lan. Gel lan, tırcı Emrah'ımız var diyorum, gel lan.
La düş, düştü desene.
Gel oğlum, YouTube'a çekiyorum seni, gel. Seni meşhur edeceğim Emrah, gel. <laughs>
<laughs> O zaman soyunması lazım.
Emrah. Abone ol Efraim abine, akşam yarın akşam seyret bunu. Geç oraya.
<laughs> Gel de meşhur ol la.
Zengin olacak mı olmayacak mı?
Gel de meşhur ol gel. Allah bak.
Bu Emrah Paşa'mız benim arkadaşımın oğlu. Erdal arkadaşımın oğlu. Kendisi tırcı. Tır ihtiyacı olan, yük taşıma ihtiyacı olanlar Emrah'ımızı bulsun.
Parası iyi olursa çekerek.
Mazot düşerse ucuz çalışacak.
Birisi defteri vardı tırın.
Oğlum bunlar daha parçalı olur lan.
Bu Mustafa arkadaşımız da inşaatçı.
Kaç tane şey koydunuz?
Çatı, kalıp, ne ararsanız var, demir doğrama işleri yapar.
Alçıpan asma tavandı.
Asma tavan, asmolin,
Niye ayırdınız? Niye ayırdınız mı?
her türlü çatı işleri yapar.
O ayarlan da.
Şu öbür arkadaşımız da inşaatçı. O da her, her şeyi gelir elinden, her şeyi yapar. O da arkadaşımın oğlu.
Ateşi yakmadığımızın sebebi dumanı tüter, kokusu gider, günaha girerik diyerek yakmadık.
Ha tamam.
He.
İnce düşündüğün için.
Tabii canım.
Teşekkür ederim.
Ayarla işte Mustafa abi ya.
Pek de şey diyelim, kırk üç numara giyiyorum da ince düşünme.
Şöyle kovalara pay diyor arkadaşlar. Bu Gazi Teke arkadaşımız.
İnşallah.
Şakpan az yukarı kaldır. Bu da yukarı kaldır diyorum, çeviriyor. <laughs> Bu da belediyemizde çalışıyor. Demirci Belediyesi'nde. Yıllardır. Bunun de babasıyla da baba dostuyuk biz.
Bu sene kurbanda çok iyi arkadaşlarım denk geldi. Hep baba dostu arkadaşlar, akrabalar.
Emre'yi de çek.
Şu da bizim küçük oğlumuz.
Lan Yusuf abi. Lan ne gezeli ona?
Kutlusi'ye verdikten sonra da bunu verecek.
Nasıl gülen iyi.
Bozuk, bozuk parayı görünce herkes güler. <laughs> Durumlar böyle arkadaşlar.
yüz seksen lira olmuş yani. Ne yapacağım?
Hepiniz bayramınız mübarek olsun. Kurbanlarınız hayırlı uğurlu olsun. Allah kabul etsin kurbanlarınızı arkadaşlar.
Sağ olun, sağ olun.
Hoşça kalın, dostça kalın. Efo Dayı'nın kanalında kalın. Allah'a emanet olun. Bayramınız mübarek olsun.
Yeşillik illeri bir çek de görsünler, buraya gelsinler.
Hadi şöyle bir bay bay, bay edin bakayım bir. Selam gönderin.
Hayır.
Haydi.
Biri de çıkar da şiden mi acaba bizi?
Bu da tırcı Emrah'ımız. Bu arkadaş tırcı. Ha. Şu çocuk da inşaatçı.
Karamanlar Kamyoncular Derneği'nde üyedir.
He.
Ve dış mimarlıktı.
İç dış imar işleri yapar babasıyla beraber.
Karahanbacılar da üyedi.
He, kara...
Fasulye yemezsen üye olamam de.
Başkandı. Fasulyeyi bol yirdi.
Arkadaşlar kurban kestiğimiz yeri görüyor musunuz? Böyle yeşillik, manzara, gölge.
Şura bir bak, şura bir bak.
Şura bir bak, şura bir bak arkadaşlar. Mis gibi nane kokuyor bak. Bunlar yabani nane.
Bir tane kuş sesi yoktu.
Bunlar... Selamünaleyküm sevgili arkadaşlarım, sevgili takipçilerim. Bizim işlerimiz daha yeni bitti. Kurban kurban kestiğimiz malzemeleri yıkadı Leyla Sultan. Misafir vardı. Kızlarımız gelmişti. Bunları gönderdikten sonra bunları yıkadı Leyla Sultan. Kurban kovalarımız, leğenlerimiz. Buraları bir toparladık beri benzer. Sevgili arkadaşlarım, daha yeni bitti işimiz. Şimdi içeri gireceğim. Videolarımıza yorum yazacağım. Sevgili arkadaşlarım, bura Efo dayımızın yazlık köşkü. Şöyle sevgili arkadaşlar, buyurun gelin. Çayımızı çorbamızı içelim. Sohbet edelim, oturalım. Sevgili arkadaşlar, vallahi dün Aksaray'da yoruldum. Bugün burada yoruldum.
Kurbanla uğraştık, kestik, geldik. Elinizin artı arkadaşlar. Pay ettik biraz. Biraz kıyma çektirdik. Onları paketledik, dolaba yerleştirdik. Temizlik yaptık. Bugün bayramlaşmaya pek bir tarafa gitmedik. Kimse de bize gelmedi arkadaşlar. Çünkü bugün herkes kurbanla uğraştı. Yarın Allah kısmet ederse bayramlaşma işlerini yarın yapacağız. Kendi büyüklerimize uğrayacağız. Gelen giden eşimizi, dostumuzu, misafirimizi kabul edeceğiz. Bu bayramda böyle geçecek arkadaşlar, geçti. Hepinize ayrı ayrı selam eder. Büyüklerin ellerinden, küçüklerin gözlerinden öperim. Allah'a emanet olun. Hayırlı bayramlarınız olsun. Sevgili arkadaşlarım. Durumlar böyle. Kazasız, belasız atlattık kurbanı da arkadaşlar. İnşallah herkes öyle yapmıştır. Allah korusun. Kimsenin elini ayağını kestirmeden sağlıkla kurbanlarını Allah kabul eylesin arkadaşlar. Bayramınız kutlu olsun arkadaşlar. Hoşça kalın, dostça kalın. Efo dayınızda kalın arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Allah yar ve yardımcımız olsun.